Suriye Arap Cumhuriyeti Devlet Başkanı Beşar Esad. Katil Esed'den kardeşim Esad'a bir kez daha dönmesi çok yakın yani Beşar Esad'ın. Cumhurbaşkanı Erdoğan da duydunuz, siyasette küslük olmaz diyor. E peki on yıldır yaşadıklarımız siyasette küslük olmaz da on yıldır biz ne yaşamaktayız? Milyonlarca Suriyeli evinden oldu, Türkiye'ye geldi, sınırlarımız kevgire döndü, coğrafyamız karıştı ve diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan siyasette küslük olmaz, barışma sinyalleri veriliyor. Ee, şimdi tepkiler var muhalefetten bu sözlere. Ee, herhalde birlikte Emevi Camii'nde Esad'la birlikte namaz kılarlar diyen de var. Ee, peki biz niye küstük Suriye yönetimiyle diye soran da işte muhalefetin söyledikleri.
E, olabilir. Siyasette biliyorsun küslük, dargın olmaz. Eninde sonunda en uygun şartta adımları bunların atılır.
Sayın Erdoğan, Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile Katar'da hasret giderdi. Yakında Beşar Esad'la birlikte maça giderlerse hiç şaşırmayın.
Sayın Erdoğan biraz yavaş. Ülkeyi yayık ayranına çeviriyorsunuz ya. Çalkalayıp duruyorsunuz bu ülkenin dış politikasını.
Rabia selamınızı Sisi mi Binali Yıldırım mı cümlenize kadar takip ettik biz. Şimdi ne oldu? Siz Sisi'yle bir araya geldiniz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Katar'da Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile el sıkıştı. Dönüşte Suriye lideri Esad'la görüşme sinyali verdi. Ve üstüne ekledi, siyasette küslük olmaz dedi. Erdoğan'ın manevrası siyasetin de merkezindeydi. Liderler Cumhurbaşkanı'nı sert sözlerle eleştirdi.
Görüyor musun Sayın Erdoğan, söylediğin yalanlar yine ayağına dolandı. İş bilmezliğin yine eline yüzüne bulaştı. Arkasından ağıtlar yaktığın Mursi'yi mezarında ters döndürürken senin sözünün peşinden giden arkadaşlarının da başlarını yere düşürdün.
Bunca senedir yürüttüğünüz kavganın ülkemize ne kadar büyük zararlara sebep olduğunu farkında mısınız ya? Sırf iç politikada seçmen tabanınızı bir arada tutmak için dışarıda her gün bir başka düşman göstermenin bu ülkeye ne kadar büyük zarar verdiğinizin farkında mısınız?
Bir devlet muhterem kardeşlerim böyle yönetilmez. Türkiye gibi büyük ve önemli bir ülke böylesine hoyratça idare edilmez. Nasıl vereceksiniz bunca mazlumun, mazlumun, masum insanların hakkını, hesabını?
İYİ Parti lideri Akşener grup toplantısında Erdoğan'ın Sisi ile küslük dönemine ait açıklamalarını içeren bir videoyu izletti. Rabia işaretini ve yenilenen İstanbul seçimleri sırasında kullandığı Binali Yıldırım mı yoksa Sisi'yi mi seçeceksiniz sözlerini hatırlattı.
Sayın Erdoğan kazananın yanında olmayı sever.
Baktı ki İstanbul'da Ekrem Başkan kazandı. Biraz vakit aldı ama kendisi de döndü dolaştı, gitti Sisi'yi seçti. Bu seçimle birlikte Rabia işareti yapa yapa gezdiği elini Sisi'ye kaptırmış, Esma'nın onurunu da Katar'da bırakıp gelmiş oldu.
Akşener, Erdoğan'ın dış politikasının Türkiye'ye maliyeti olduğunu belirterek Erdoğan'ı özür dilemeye çağırdı.
Bu defa öyle kandırıldım diye, Sisi kardeşimle aramıza girdiler diye, yeni sayfa açıyorum diye işin içinden sıyrılamazsın. Önce çıkıp bu başarısızlığın sorumluluğunu alacaksın. Önce çıkıp milletimizden özür dileyeceksin. Çıkacaksın, kişisel kaprislerime kapıldım, hata yaptım, milletimden özür dilerim diyeceksin.
Şimdi siyasette küslük olmaz diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan ama bugün aynı sözleri söylemeden hemen önce grup toplantısında bu ülkenin ana muhalefet liderine bir kez daha çok özür dileyerek söyleyeceğim. Tırnak içinde kullanacağım bu ifadeleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ait ifadeler Kılıçdaroğlu için söyledi, C H P lideri için söyledi. Haysiyet fukarası, sefil, zavallı, gafil, namert, kifayetsiz, yüzsüz, hepsini bugün söyledi. Aynı konuşmanın içinde, dakikalar içinde. Tekrar saymayacağım. Ve siyasette küslük olmaz dedi sonrasında Beşar Esad sorularıyla ilgili. C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik'in yaptığı bir açıklama var. Dava açıyor Cumhuriyet Halk Partisi lideri bu sözlerle ilgili. Giderek ağırlaşıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, hakaretleri, sözleri. Celal Çelik'in tweetini görebiliriz ekranda. Erdoğan'ın seviyesizce ifade ettiği haysiyet fukarası, sefil, zavallı, gafil, namert, kifayetsiz, yüzsüz hakaret sözlerinin ve ahlak değerlerinden yoksun saldırının hesabını soracağız. Genel Başkanımızın talimatı gereğince Cumhurbaşkanı hakkında derhal dava açacağız diyor C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik. Şimdi küslük olmaz siyasette de. Peki sadece hani dış siyasette mi? Ee, bakın daha evvel İYİ Parti lideri Meral Akşener'le ilgili söylediği sözler de var Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Sonrasında da Cumhur İttifakı'na katılmaya çağırmıştı Akşener'i, hatırlayacaksınız. Meral Akşener de e, çok net bir yanıt vermişti. Biz o kumar masasına oturmayız diye. Şimdi kumar masasından neyi kastettiğini bugün daha da açtı İYİ Parti lideri. Biz o masaya oturmayız, o masayı başınıza yıkmaya geliyoruz diyor Akşener.
Bu masa bizim gözümüzde yirmi yıldır aynı masadır. Bu masa dün de bir kumar masasıydı, bugün de bir kumar masasıdır.
İYİ Parti lideri bir kez daha Cumhur İttifakı'na kumar masası benzetmesi yaptı. Erdoğan'ın altılı masadan kalk çağrısına bir kez daha ret yanıtı verdi.
Heveslenenler için üzgünüm ama bizim o masaya hiç oturmaya hiçbir niyetimiz yoktur. Çünkü biz Çünkü biz o kumar masasını dağıtmaya, saray görünümlü kumarhanenizi de başınıza yıkmaya geliyoruz.
Siyasette kumar masası tartışması Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Endonezya dönüşü uçakta İYİ Parti'yi yerli ve milli tanımlamasıyla altılı masadan kalkmaya çağırmasıyla başladı.
İpin bunlarla aynı çizgiye düşmesi tabii düşündürücü. Temenni ederiz ki bunlar da bir dönüşüm yapmak suretiyle gerek bu masayı terk etmek, gerekse milli ve yerli bir duruş sergilemek üzere konumunu yeniden gözden geçirir.
Akşener ilk yanıtı İzmir'den verdi ve çağrıldığı masayı kumar masası diye niteledi.
Milletimizin geleceğinin e, heba edildiği, ortaya sürüldüğü bir kumar masasında hiç olmadık, bundan sonra da olmayız.
Cumhur İttifakı'na kumar masası diyenlerin aklına ve ahlakına şaşarım. Çünkü asıl kumar masası, asıl ihanet masası bellidir. Altı artı bir sayıda partinin oturduğu masayı altından üstünden inceleyen herkes neyin ne olduğunu, hangi emellerin havi olup hakimiyet kurduğunu çok açık görecektir.
Akşener'e yanıt Samsun mitinginde de Bahçeli'den geldi. Erdoğan ise Katar dönüşü yine uçakta konuştu. Cumhur İttifakı'nın attığı bu adımı nasıl bir kumar oyunuyla özdeş hale getirmek istersin? Sayın Akşener'in kendisini ve yanındakileri gözden geçirmesinde fayda var dedi. Siyasetteki kumar masası polemiğinde son açıklama çağrının muhatabı Akşener'den geldi.
Heveslenenler için üzgünüm ama bizim o masaya hiç oturmaya hiçbir niyetimiz yoktur. Çünkü biz çünkü biz o kumar masasını dağıtmaya, saray görünümlü kumarhanenizi de başınıza yıkmaya geliyoruz.
Halk Ana Haber Bülteni saat on dokuzda kaldığı yerden devam edecek efendim.